Sağ ol Sevilay'cığım.
Afiyet olsun.
Merhaba abla.
Merhaba.
Ben elektrik faturasını getirmiştim.
Sağ ol Rafet.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler. Rafet elektrik faturasını getirdi abla.
Ver bakalım. Aa, bu ne?
Ne oldu?
Her ay zam geliyor ya.
Sekiz bin lira mı?
sekiz yüz lira abla.
E bak.
Ver bakayım. Ay yo, sekiz bin lira yazıyor hakikaten.
Olamaz böyle bir şey. Bir tuhaflık var bu işte. Çağır bakayım şu Rafet'i, gelsin.
Rafet! Rafet orada mısın?
Efendim abla.
Ee, bir gelsene, Sönmez abla seni çağırıyor.
Tamam, geliyorum.
Salonda.
Tamam. Buyurun Sönmez Hanım.
Evladım bu fatura ne? Bir tuhaflık var bu faturada. Böyle bir şey olamaz. Sekiz bin lira gelmiş.
Ne?
Evet evet ben de baktım, sekiz bin diyor.
Geçen ayların on katı. Bu nasıl oluyor?
Muhakkak bu elektrik sayacında bir arıza vardır. Ben hemen bir bakıp geleyim.
Hadi ver onu. Git bak bakayım. Ay.
İyi günler abla.
İyi günler.
Sen neden çıkmadın bugün?
E, bu yakınlarda görüşmelerim var. Telefon bekliyorum, o gelince çıkacağım.
Ay. Ay bu fatura beni fena yaptı.
E, telaş yapma. Bak arıza olabilir diyor zaten.
Ne olmuş?
Sayaçta bir sorun yok Sönmez Hanım.
Ee?
Yani nasıl desem bilmiyorum ki.
Oğlum söylesene.
Birisi sizin evden kendi evine bir hat çekmiş.
Aa.
Kaçak elektrik mi?
Ne hattı ya?
Kim? Oğlum söylesene.
Umut Bey.
Aa.
Saçmalama.
Vallahi istiyorsanız gelin göstereyim size de.
Ee, şey, tamam oğlum sen git. Biz hallederiz. Sen git bakalım.
Anne, Umut öyle şey yapmaz, bir yanlışlık vardır.
Uzun zamandır kirayı da ödeyemiyor. Dün akşam Kıvılcım uğradı. Ona da ekonomik zorluklardan bahsetmişler.
Ne diyorsun ya? Ya ne yapıyor bu çocuk?
Ev geçindiriyor. Ne yapacak? Senin verdiğin on beş bin lirayla nasıl geçindirsin?
Alev, al bunu karşına konuş. Bu böyle olmaz. Yani tamam seviyoruz oğlumuz gibi ama bu kadar fazla. Benim kiralarımdan ve de maaşımdan başka bir gelirim yok.
Anne ne diyeceğim? Sen kaçak elektrik çekmişsin, paramızı öde mi diyeceğim. Ölsem söylemem, ben öderim onun elektrik faturasını.
Alev saçmalama. Bak bu böyle olmaz. Sen konuşmazsan ben gider Abdullah Bey'le konuşurum.
Anne saçmalama, delirme sakın, çocuğu rezil edersin, yapma.
E kızım bu böyle olmaz. O zaman Umut'a da biz bakalım Alevciğim.
Anne bir dur ne olur. Bak benim de kafam allak bullak oldu zaten. Ben bir düşüneyim, olmadı Abdullah Bey'le ben konuşurum, ne yapayım?
Böyle olmaz. Bunu iyice bil de.
Anne bir dur ne olur. Bir şey yapmasan bana bırak, ben halledeceğim, tamam mı?
Peki.
Ha tamam, arıyorlar. Anne bak ben kalkıyorum. Ama söz ver kimseyle konuşmayacaksın, bir şey yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam olur.